Herkese selam arkadaşlar. Şu an 2024 model 0 kilometre bir kamyonun içindeyiz. Aracımız Renault damperli hafriyat kamyonu. Bugün size kamyonlarda, tırlarda vesaire büyük araçlarda, yüksek araçlarda kör noktayı anlatmak istiyorum. Öncelikle kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların, içeriklerin devamı gelecek. Araçlar hakkında, kamyonlar, binek arabalar vesaire kullandığımız araçlar hakkında bilgiler gelecek arkadaşlar. Kanala abone olursanız çok memnun olurum. Evet, devam edelim. Şimdi kör nokta uyarısı dedik. Kör nokta, kör nokta, kör nokta. Kamyonlar, ticari araçlar için çok önemli arkadaşlar. Şu an önümüzde bir araç var ama göremiyoruz. Bakın şöyle kameraya yaptığım sıra görebiliyoruz arkadaşlar. Normal benim bakış açım şu. Şu arkadaşlar. Hiçbir şekilde göremiyorum. Benim bakış açım bu. Şu şekilde. Kamerayı şöyle öne doğru götüreyim. Aslında önümüzde araç var. Yaya da olabilir. Trafikte olabilir. Kamyonu kullanan şoförün dikkatsizliği, dalgınlığından mesela öne bir yaya gelmiş olabilir. Yaya durmuş olabilir. Veyahut da bir araç durmuş olabilir ama göremiyor arkadaşlar. Onun geldiğini görmemişse daha önceden bu şekilde görmesi imkansız arkadaşlar. Ya da gördüğünüz gibi peron aynamız var şurada arkadaşlar. Oradan gözüküyor araç şöyle. Peron aynasından gözüküyor arkadaşlar. Önünde araç oldu. Tabi dikkatsizlik olabiliyor, dalgınlık olabiliyor. O yüzden araçların önünde çok bulunmayalım. Mesela araç kırmızı ışığa durdu. Yaya geçerken görmedi şoför arkadaş. Yaya önünde durduğunu varsayalım veyahut da araç durduğunu varsayalım. Hareket ettiği anda onu sürükleme veyahut da altına almaya başlıyor zaten. Böyle haberlerde birçok durumlar var arkadaşlar. Kamyon metrelerce sürükledi arabayı, kilometrelerce sürükledi diye gerçekten de gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi bunu size dışarıdan da göstereyim. Hatta yanınızda da mesela şöyle baktığınızda görebiliyorsunuz ama bu tabi direkt oturuş bakış açısı değil arkadaşlar. Ben kamerayla eğiliyorum. Normal oturuş bakış açım şu. Şu arkadaşlar. Bu şekil dışarıyı görüyorum şu an. Dışarıda gördüğüm bu. Mesela burada da bir şey gözükmüyor ama şurada da gördüğünüz gibi araçlar var arkadaşlar. Önünde var, yanında var. Yani gözükmüyor. Böyle baksan da gözükmüyor. Yani ya eğilip büküleceksin ya da daha önceden şoför arkadaşın yolu dikkat edip takip etmesi lazım. Ama bazen böyle kazalar yaşanabiliyor. Dışarıdan da bir bakalım isterseniz. Hep birlikte görelim. Yani kocaman araba arkadaşlar.
Birlikte inelim. Evet. Burada aracımız var. Gördüğünüz gibi aracın yüksekliği. Şu arabayı göremiyor arkadaşlar. Hani bazen bunu sürükleme şansı da var yani. Trafikte hareket ettiği anda istese sürükleyebilir. Hatta arabalar o kadar kuvvetli arabalar ki bunu sürüklediğinin farkına bile girmiyor. Çok dikkatsiz şoförse. Veyahut da dalgın oluyorlar, yorgun oluyorlar. O yüzden arkadaşlar böyle araçların sağına, soluna, arkasına, önüne belli bir mesafede yaklaşmamak lazım. Hem yaya olarak hem araçlı olarak yaklaşmamak lazım. Çünkü gözükmüyor arkadaşlar. Bakın kocaman araba. Deminki arabada şuydu gözüken araba. Kocaman araba yani. Önünde duruyor. İçine binelim tekrardan bakalım. Mesafede şu yani. Mesafede bu. Ki yaya oldum mesela, şöyle önünden geçse, şuradan geçse hiç görme şansı yok. Dursa bir şey yapsa yani görme şansı yok. Şimdi içine binelim tekrardan arkadaşlar. Şöyle eğilirseniz öne görürsünüz. Normal oturuş pozisyonumuz bu. Araba yok gördüğünüz gibi. Dikkat etmezseniz göremezsiniz. Şuradaki araba da gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Hem orada hem burada araç var. Gözükmüyor. Yani demem o ki çok dikkat edin. Ticari araçların, kamyonların, iş makinelerinin önüne, arkasına, sağına, soluna yanaşmayın. Beni görür, nasıl görmüyor gibisinden düşünmeyin. Gerçekten gözükmüyor. Çok yüksek araçlar, yükseklikten ötürü gözükmüyor. Kör nokta kalıyor arkadaşlar. Kanala da abone olursanız çok memnun olurum. Ayrıca bu aracın da tanıtımını isterseniz de yapabiliriz. 0 kilometre Renault Hafriyat kamyon arkadaşlar. Bu araç 520 beygir bir araba. Yani aynı şekilde şurada da tır var. 1840 Mercedes. Onda da aynı şekilde gözükmez arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Herkese dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Böyle kazalar başınıza gelmemesi için lütfen dikkat edin. Hem tırı kamyonu kullanan şoför arkadaşlar hem de yaya veya da diğer araçlı kişiler dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Herkese iyi sürüşler diliyorum. Kanala abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. İyi günler.